Hepinize merhaba arkadaşlar videoyu geçmeden önce sizlerden birkaç kere duyur yapmak istiyorum arkadaşlar ilk önce sizlerden istediğim şey sizler de kendi haberlerinizi yazıp yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum onları videoda e, diğer kullanıcılara aktaracağım ee, hiçbir şekilde ses programı kullanmıyorum. Ve videodaki bütün kardeşlerimizin arkadaşlarımızın rızasını olduğunu söylemem gerekiyor. Ee, bütün herkesin rızasıyla paylaşıyorum. Merak etmeyiniz. Ve videoyu like atmayı, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bakın yorumlarda bir yorum daha olsa atarsanız sevinirim. Çünkü ön plana çıkması için çok güzel olacaktır. Like'a da zaten esirgemeyeceğinizi düşünüyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın. Selamünaleyküm. Abi, abi sen hayalet misin? Aynen hayalet. Oo abi çok <laughs> havalısın ya. Ben düştüm sana abi. Abi senin için <gülüyor> haber <gülüyor> abi senin için haber sunabilir miyim? <laughs> hayalet Burak içlerinden geçti. Dünyanın en iyi hayalet olan Burak Bey hayalet ol yarın işe başla. Yarın işe başla. Gerçekten. Dur bakayım. Aa evet ben de sana benzedim abi. Bence hayalet olabilir miyim? Abi sen yetkili birine benziyorsun. Köpek balıkısını gördün mü? <laughs> Dünyanın en iyi takım olan Ghost yöneticiliğini hayalet Burak yapıyordu. Hayalet olup herkesin içinden geçiyordu. Oğlum ben sana kendimi abone koyayım. bozuk olduğu zaman çağırırım seni. Abi ben CD çalar mıyım? Gözünü sevdiğim. İstersen şey yapalım. E, kiralı beni dansöz olayım. <laughs> Elimden geldiği kadar sizi mutlu etmeye çalışıyorum. İnşallah mutlu <laughs> olmuşsunuz. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi kanka. Efendim? <laughs> Flash TV'deki oyuncular gibi konuştu. Helal olsun. <laughs> Flash TV değil kanka o. Haber spikeri deseydi. <laughs> Onunla da haber spikeri yok mu kanka? İstersen daha devamını yapabilirim. Ya. Hayda. İsmini ismini söyle kanka. Mesela isminle bir tane PUBG Mobile haber yapabilirim. Yapayım sana. Dur kanka, ne PUBG Mobile'de en iyi oyuncu Yusuf'tu. Tüm e-spor kulüpleri onun peşinden koşuyordu ve onlara dedi tek şey ben sizden büyüğüm dedi ve hepsini reddetti. Bu arada doğru söylüyor ha M7 bile beni çağırdı. O ciddi o misin? Nasıl yaptın abi ya? Allah falan versin yalan söylüyorsan. Dayı sesim biliyor mu? Vay be. Geliyor biliyor. kanka. Geliyor. Nereden tahmin ettin lan? Sorucunun bile çarptığını ama. Kanka vallahi bilmiyorum. Bu arada oyundaki ismi ne acaba? Programla yapmadım belli. Bekle dur abi. <laughs> Programla yapmadım belli. Ama çok çalışmışsın onu söyleyeyim ben de. Teşekkür ederim. Ee, kız sesi yapayım mı? Evet. Yapıyorum. Evet. <laughs> Selam naber? <laughs> Abla senden <laughs> daha güzel yapıyor. <laughs> Yusuf nasılsın? İyisindir inşallah. Yumuşak konuşmuyor da abi ki fark anlayalım. Evet. Erkut Bey, kiti Araplara yargı attı. Godzilla'nın gelmesi sonucu, Godzilla'nın osuruyla havaya uçtu. Fazla oksijenden dolayı nefessiz kalarak hayatını kaybetti. <gülüyor> <gülüyor> <falan bakarsın> <laughs> Teşekkür ederim. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Aleyküm selam. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Allah rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Buna ona eyvallah senin de. <laughs> Güzel dönüştü. Reis, e, ne sağlık. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Teşekkür ederim efendim. Reis, sen alayım, haber, haber sunmuyor ya bir yerde? Haber sunmuyorum ama elimden geldiği kadar haber sunmaya çalışacağım. Mesela senin adında hemen bir haber yazayım istersen öyle çok merak ettim. yargı dağıtırken ayağa kayan Onur maalesef düştüğü yerden kalkamadı. Godzilla geldikten sonra Godzilla'nın osurmasının sonucu havaya uçarak orada canlandı. Ya sen adamsın ya. Teşekkür ederim. Beni güldürdü Allah da seni güldürsün. Teşekkür ederim Allah her zaman sizi güldürsün. İnşallah hiçbir zaman yüzünüzdeki gülücükler... Eksilmez. Ben herkesi güldürmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar güldüyseniz ne mutlu bana. Senin için de bir haber yazabilirim Esma. Ay teşekkür ederim ya karnım ağrıdı. PUBG Mobile'de en iyi oyuncu olarak anılıyordu. Herkes onu efsane <laughs> zannediyordu. Ama bir gün çıka geldi ve herkese gerçek olduğunu kanıtladı. Ay hiç öyle biri değilim ama hiç oynayamıyorum. Olsun. Öğrenebilirsin. Belki öğretebilirsin insanlara. Öğreti Merak etme. Insanlara. Her, şey Her şey zamanlı olacaktır. Bir şey kullanmıyorsun değil mi? Yani hmm, sesini falan değiştirmiyorsun. Ya sesimi şöyle değiştiriyorum. Programla değil. Ee, nasıl söyleyeyim? Kendi ses tellerimle yani diyaframımla değiştiriyorum. Yani kendi sesimi kendim değiştiriyorum. Yani programsız değiştiriyorum. <laughs> ya Ama çok güzel olsun. <laughs> Aynı düşün. Yola giderken yolda yollu oldu. Yolda yollu oldu. <laughs> Ay, Yo ben oynamayacağım. Öyle eğlencesine giriyorum çıkıyorum. Giriyorum çıkıyorum. Bir şeyler yapıyorum Allah'ın izniyle. Neler yapabileceğim ben de bilmiyorum. Yolda giderken iki arkadaş karşılarına çıkan rakiplerini yok etti. Esma ve Hazal çok iyi takım olmuşlardı. Ve tüm oyunculara yargıta attılar ve Bayıldıkları bütün herkes yumruklayarak öldürdüler. Karşısındaki herkes onlara diz çekiyordu. Evet. Evet. Ben, evet. ben, de ederim. ben de teşekkür ederim. Nasılsın? Esselamun Aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ben iyiyim arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Şimdi. Yeli Dragon PUBG'de yargıda evet. atıyordu. Evet. Karşısına bir oyuncu geldi ve hile olduğu anlaşıldı. Ama maalesef hileci onu yenmişti. Öldükten sonra Yele Dragon ona ana avrat küfür ediyordu. Ben geçen yolda yürüyordum. Yolca giderken önüme bir tane oyuncu çıktı. Kendisi evet. PUBG Mobile oyuncusuymuş. Dedi ki bana abi ben de PUBG Mobile oynayacağım. Ben de seninle beraber en iyi oyuncu olacağım dedi. Ben de dedim ki ona kimse benim gibi olamaz. Ben sizden daha iyi oyuncuyum. Ben egoistin, kendini bilmezin, önde gezeniyim. Yolda yürüyordu. Karşısına Berat ve Çağrı çıktı. Berat ve Çağrı dünyanın en iyi oyuncularıydı. Yunus Şimdi konuş kanka. Dünyanın en iyi oyuncuları Çağrı ve Berat'tı. Berat ve Çağrı şu anda tüm takımlara yargı dağıtıyordu. Ve onlara yakından bakan ölüyordu. ben Her haber olayım, spikeriyim. Abi. Haber yapıyorum. Haberler paylaşıyorum. Ben de haber spikeriyim. O ne güzel. Ya, spikerisin. Haber spikeriymiş o. Merhaba. Öyle değil mi? Merhaba Türkiye. Nasılsınız Türkiye? Teşekkürler. Siz nasılsınız Adana? Ben deyim teşekkür ederim. Oh, şey, sizi, Merhaba ben robot değilim lütfen bana robot denmezsen sevinirim. Ben insanım. Kerem Adanalıydı. Güneşe ateş ediyordu. Mermi gitmeyince kendisini fırlattı. Ve yine ulaşamadı. Bey hayalet PUBG'de yargı atıyordu. Bütün sakımları dize getiriyordu. Ama Karşısına bir hile çıktı. Ve hile onu yenmeyi başaramadı. Ve hile de tek başına yenmeyi başardı. Ve hayalet bununla beraber takıma galibiyeti getirdi. Helal olsun. Kerem sana da yapabilirim istersen. Bir de, de sana yani. şekil Bana yaptım. yapabilir misin? Tamam. İsim neydi kankam? Kank Berkay tamam direkt. PUBG Mobile'de Berkay fight atıyordu. Arkasından başka oyuncular geldi. Onu naklamaya çalıştılar. Ama... O hiçbir şekilde yılmadan o arkadaki dörtlü takımı su kağıtı temizledi. Ama karşı taraftan gelen ikili onu naklamayı başardı. Takım arkadaşı Yam, Yam Kerem onu kurtardıktan sonra ikili takımı yok ettiler. Ve maçı kazandılar. Çorba parasını aldılar. Ama çorba parasını alıp da çorba içmek nasip olmadı. Yollarını ayırdılar sen ve sen ikisi için başka yere gittiler. Oha ya. Sen nesin böyle ya? Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, videomuzda bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz çok teşekkür ederim. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.